Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar bugün yayınlanan duyuruyla 22 Ağustos itibariyle Açık Öğretim Okulları 2022-2023 eğitim öğretim yılı 1. dönem ilk kayıt ve kayıt yenileme işlemleri resmen başladı. Arkadaşlar kayıt ücreti yatırmak için sistemler hemen açılmamış olabilir. Ancak duyuru yayınlandı ve kayıtların Ekim'in 7'sine kadar devam edeceği oradan da duyuruldu arkadaşlar. Şu anda ekranda resmi duyurunun imajını görüyorsunuz. Paylaşılan resmini görüyorsunuz. Ve arkadaşlar birçok arkadaşımız, yani esas büyük bir kitle var ki bir taraftan açık öğretime ilk kayıt yapmak isteyenler, öbür yandan da tabii ki geçiş düşünenler ve yaşı tutmayanlar, yani esas büyük bir kitle arkadaşlar bu kayıtları bekliyordu. Bildiğiniz gibi 3. dönem sınavına giremeyen arkadaşlarımız var, genç arkadaşlarımız var. Onlar da 1. dönem kayıtlarının başlamasını ve o bir an önce sınavlara hazırlanıp sınavlara girebilmeyi istiyordu. Milli Eğitim Bakanlığı dolayısıyla arkadaşlar bakın onlara öncelik vermiş oldu. Ama bir yanda da 3. dönem sınavına da giren ve henüz mezun olamayan binlerce arkadaşımız var ki bunların aralarında üniversiteyi de kazanmış olanlar da var. İşte arkadaşlar bu arkadaşlarımız da ek sınavı bekliyor. Fakat biz ek sınav ile ilgili bir duyuru beklerken, yani ek sınavın ne zaman yapılacağı, kayıtlarının ne zaman olacağı ile ilgili bir duyuru beklerken biraz önce belirttiğim gibi birinci dönem kayıtları, bir sonraki eğitim öğretim yılının birinci dönem kayıtları başlatılmış oldu. Bu durum acaba ek sınav yapılmayacak mı sorusunu akla tabii ki doğal olarak getiriyor. Arkadaşlar aslında açık öğretim okullarının zaman zaman yaşadığı bir ufak bir şok durumuyla karşı karşıyayız. Şöyle ki hatırlarsanız arkadaşlar 3. dönem sınavı ile ilgili de Mart ayı içerisinde sınavların yapılacağı resmi olarak da takvimde duyurulmuştu. Ve biz uzunca bir süre, hatta Mart ayının 1'i, 2'si, 3'ü, 5'i oldu. Ve arkadaşlar hiçbir ses çıkmamıştı. Ve nice sonra 20-29 Mart tarihleri arasında sınavın online olarak yapılacağı ile ilgili resmi duyuru yayınlanmıştı. Arkadaşlar şimdi de ek sınavla ilgili benzer bir durum söz konusu olduğunu düşünüyorum.
Yani ek sınav yapılmayacak anlamına gelmez bu ki zaten geçmiş yıllara baktığımızda ek sınavın her zaman için Ağustos ayında yapılmadığını, bazen Eylül ayına hatta Ekim'in başına kadar sarkabildiğini gördük. Dolayısıyla arkadaşlar bu gelişme, bu olay ilk defa karşılaşılan bir olay değil. Dediğim gibi hem ek sınav Eylül ve Ekim aylarına kadar sarkabildi, hem de birinci dönem kayıtları başlamış olduğu halde ek sınav o arada yine yapıldı. Dolayısıyla bu senede arkadaşlar benzer bir durum olacağını tahmin ediyorum. Şu an arkadaşlar tahmin ediyorum diye özellikle altını çizerek vurguluyorum. Elbette ki resmi bir bilgi değil bu. Herhangi bir duyum da söz konusu değil arkadaşlar. Ki Milli Eğitim Bakanlığı'nın değerli çalışanları, görevlileri, bürokratları zaten bu konuda oldukça ketumdur. Dışarıya herhangi bir bilgi kolay kolay sızmaz. Dolayısıyla arkadaşlar dediğim gibi herhangi bir bilgi değil ama tahminim önümüzdeki haftalarda yine ek sınavla ilgili bir duyurunun da geleceği yönünde ve ek sınavın online olarak da yapılacağı yönünde. Şimdi arkadaşlar bir yargı vermeden önümüze bakalım. Bir hayal kırıklığına falan da girmeden önümüze bakalım diyorum. Yaşı 17'den büyük olan ve mezun olmamış olan bütün arkadaşlarımız umutlarını kesmesinler. Boş bir umut vermiyorum arkadaşlar. İnşallah Allah'ın izniyle ek sınavda olacak. Ve gelişmeleri takip edelim. Ama arkadaşlar bu arada altını ısrarla tekrardan çizeceğim bir şey var. Arkadaşlar özellikle mezuniyeti yaklaşmış olan ve yaşı 17'den 18'den büyük olan arkadaşlar, artık mezun olmak için ne yapmanız gerektiği belli. Yani kalan 10, 12, 13 belki 1, 2 ortak dersiniz var. Krediniz belki 170 oldu ya da 170'e çok yakın. Dolayısıyla arkadaşlar çalışmanız gereken dersler belli. İşte tam da bu boşluk gibi görünen şu dönemde yapılması gereken şey arkadaşlar, herhangi bir şekilde boşluğa düşmeden bu derslere çalışmak ve hazırlanmak. Çünkü özellikle ek sınav olayı arkadaşlar, bakın kayıt yenilemeler sadece 2-3 gün içerisinde yapılır ve ek sınav için de arkadaşlar çok öyle uzun bir boşluk olmaz. Kayıt yenilemelerden hemen sonra ek sınav tarihi gelir ve o da arkadaşlar yine kısa sürede yapılır. Dolayısıyla özellikle arkadaşlar mezun olmak için önünde 10 kadar ortak dersi olan arkadaşlarımız, ya da belli bir kredi açığı olan arkadaşlarımız ya da sadece birkaç ortak ders için ek sınavı bekleyen arkadaşlarımız, bu derslere şimdiden çalışmaya başlayın arkadaşlar. Başlamamışsanız lütfen başlayın. Özellikle çıkmış soruları mutlaka anlayarak, mantığını kavrayarak ve mümkünse en az ikişer defa çözün. Ki arkadaşlar ders kitapları zaten PDF formatında Açık Öğretim Okulları aok.meb.gov.tr/kitap adresinde arkadaşlar. Yani Milli Eğitim Bakanlığı'nın Açık Öğretim Okulları'nın kitap sitesinde herkese açık şekilde duruyor. Sorumlu olduğunuz derslerin kitaplarını oradan rahatlıkla indirebilirsiniz. Yine çıkmış sorular da arkadaşlar. Öncelikle tabii ki açık tercih, açık lise ve açık ortaokul uygulamalarını tavsiye ediyorum. İnternette arkadaşlar zaten çıkmış sorular da mevcut. Son birkaç dönem online sınav sorularına takılmayın arkadaşlar. Bu soruların zaten benzerleri dediğim gibi uygulamada mevcut. İlla ki o soruların aynısı olsun gibi bir beklenti içine girmeyin. Mantığını kavrayarak bu soruları çözün. Zaten arkadaşlar çok rahat bir şekilde ve iyi notlarla sınavı tamamlarsınız. Evet arkadaşlar, ek sınav ne olacak diyen arkadaşlarımıza cevap vermeye çalıştım. Yani ek sınavı yine bekleyin arkadaşlar. İnşallah olacak. Şu anda açık öğretim birinci dönem kayıtları başladı. Hemen çat diye para yatırıp arkadaşlar sonradan para iadesi için beklemenize de gerek yok. Ekim ayının 7'sine kadar zaten kayıt yenileme hakkı var. Hatta mazeretli kayıtları da düşünürsek 14 Ekim'e kadar kayıtlar devam edecek. Bu nedenle arkadaşlar çok aceleye getirmeyin kayıt işlemini. Ek sınavı 17 ve 18 yaşından büyük arkadaşlar, ek sınavı bekleyin öncelikle diyorum. 1-2 hafta, birkaç hafta daha bekleyin. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.